Sarmamızı servis tabağıma aldım. Görmüş olduğunuz üzere şöyle göstereyim. Gerçekten harika oldu. Yozgat Organik Ürünler kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle efelik sarması yapacağız. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi efeliklerimiz güzel ve taze. Köyden topladım. Efelik sarması da çok lezzetli oluyor. Öncelikle efeliklerimi güzel bir şekilde yıkadım. Sonrasında şu şekilde efeliklerin şöyle gösterelim. Şu sert kısımlarını bu şekilde bıçak yardımıyla alıyoruz. Böylece göstereyim, şu şekilde daha rahat sarma yapabilmek için. Burası biraz kalın kalmış. Burayı yeniden inceltelim. Böyle rahat bir şekilde sarma yapabilmemiz için bu şekilde bu sert kısımlarını alıyoruz. Böyle şu sert kısımları bıçak yardımıyla bu şekilde ayıklıyoruz bütün efeliklerimizi. Şöyle göstereyim. Gerçekten efelik sarması çok şifalı, faydalı, yumuşacık efeliklerimize taze ve güzel. Bu şekilde bütün efeliklerimizi temizliyoruz. Bütün efeliklerimi sap kısımlarını bu üstteki kestim, ayıkladım. Sonra bu şekilde leğenimize diziyorum. Üzerine sıcak su dökeceğim. Şu şekilde. Üzerine şimdi sıcak su döküyorum. Bu şekilde haşlama yapıyoruz. Ocakta kaynatmıyoruz. Çok narin olduğu için fazla bekletmemize gerek yok. 5 dakika kadar beklemesi yeterli olacaktır. 5 dakika beklettik. Sonra efeliklerimizi sıcak suyun içinde sıcak suyu döktüm. Soğuk su ilave ettim. Şu şekilde soğudu efeliklerim. Suyumuzdan hemen çıkarıp şöylece Suyunu süzülmesi için bu şekilde biraz bekleteceğim. Hemen iç pilavımızı hazırlıyoruz. Önceden doğramış olduğum bir adet büyük boy soğanımı tencereme ekledim. Üzerine şöyle bir miktar göz kararı sıvı yağ ekliyorum. Soğanlarım bir miktar kavruldu. Hemen bir yemek kaşığı salçamı ekliyorum. Evet, güzel bir şekilde kavurduk salçamızı. Üzerine hemen bir su bardağı bulgurumuzu ekliyorum. Şöyle baharatlarımı ekliyorum. Pul biber, karabiber, kimyon, nane, tuz. Hemen suyumuzu ekleyelim. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Ve pişmeye bırakıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi pilavımız bayağı bir pişti. Hemen üzerine maydanozumuzu ekliyorum. Daha önceden eklemedim ki kararma yapmasın diye. Biraz da bununla pişirelim. Hafif dirili bırakabilirsiniz. Sarmamızı sardık sonra pişirirken çok kısa zamanda pişiyor. Efeliklerimiz çok yumuşak olduğu için yaprak sarması gibi olmuyor bu. Bunu da söylemiş olayım buradan. Bir miktar daha suyunu çekene kadar bekleteyim. Sonrasında altını kapatacağım. Arkadaşlar, pilavımızı yaptım, hazır. Hemen başlıyorum sarmamızı sarmaya. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde. Gerçekten iyi, çok lezzetli ve çok faydalı, organik, dağdan topluyoruz zaten. Bahçelerde doluyor. Mükemmel bir sarma oluyor. Yumuşacık. Bağırsak dostu diyebilirim. Gerçekten çok aşırı faydalı. Mutlaka siz de denemelisiniz.
Arkadaşlar, efelik sarmamı sardım. Görmüş olduğunuz gibi ocağıma aldım şu anda. Pişmesi için hemen bir bardak hafif salçalı. İçine birazcık nane ekledim. Birazcık tuz ekledim. Suyum var. Hemen üzerine şu şekilde gezdiriyorum. Bir bardak su yeterli. Zaten iç pilavı piştiği için dışı da çok yumuşacık, zaten çok çabuk pişiyor. O yüzden bir bardak su fazla fazla yeterli geliyor. Şu şekilde üzerine küçük bir kapak kapatıyorum. Ve hemen pişmesi için ağzını kapatıyorum. Sarmamız pişti. Altını kapattım. Servis tabağıma alıyorum. Sarmamızı servis tabağıma aldım. Görmüş olduğunuz üzere. Şöyle göstereyim. Gerçekten harika oldu. Yumuşacık, mükemmel bir tadı var. İçi de şöyle göstereyim, içini de. Lezzeti de harika. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.